Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Özel misafirlerimiz geldi. Çok uzaktan geldiler, Güneşli'den. Nilgün abla, Hayat abi, hoş geldiniz.
Merhaba, memnun oldum.
Çocuklar sizi de alacağım biraz sonra, dur.
Merhaba.
Önce babayla. Evet arkadaşlar, daha önce biz bu arabadan çok fazla yapmadık. Bir tane L iki yüzümüz var şimdi. Güzel bir araba yapacağız inşallah. Hayat abi, bizden istediğin bu araba için böyle özel bir şey var mı? Önce ona girmeden önce şey yapalım.
Abi size bıraktık biz her şeyi. Yani Mustafa abi biliyor işte.
Siz ne diyorsanız o.
Siz ne diyorsanız o. Piya- yani
Gelsene abi. Niye kenarda duruyorsun?
Selamünaleyküm. Konuk misafir gibi.
Mustafa kardeşim ne diyorsa o.
Böyle istediğiniz özel bir şey var mı bize? Şöyle olsun ve şunun arabası gibi olsun, şu renk olsun.
Ee, yani çok bize özel olsun. Bir, bir şey birininkine benzemesin.
İşte size özel bir şey yapalım istiyoruz.
Evet, bize özel olsun.
ha, bize özel, bize özel olsun dediği gibi.
Aynen. Mustafa kardeşimize zaten çok güveniyoruz.
Renk var mı?
Rengi
Var.
Seçtik yani.
evet.
Var.
Renk, rengi seçtik.
Beğendik rengini de. Gri olacak.
Tamam.
Gri olacak.
Aksesuarlar piyano bilek olacak. Ledler.
Tamam. Mat gri herhalde.
Mat gri olacak.
Mat gri.
Ee, onun dışında biz de bilmiyoruz.
Hiç risksiz oldu o zaman bu yani.
Jant, jant
Risksiz bir araba yapıyoruz.
Evet.
Evet, aynen.
Güzel, renk, ne?
risksiz bir araba ama dolu bir araba abi, evet.
Yani renk.
Mesela
Lastiklerimiz hazır.
böyle alıp gidebilirsiniz abla.
Bu kadar da şey.
<laughs> Yeterli. <laughs>
Zaten lastikler onların değil mi?
Ha, onların jant lastik onun.
Lastikler zaten sizin.
Evet, o bizim.
Aha.
Ee, onu bir ay önce falan almıştık. Ee, Mustafa Bey tavsiye etmişti.
Sağ olsun Mustafa abinin sayesinde lastikleri erken aldık.
Onu zaten hazır ettik.
Aksoy Tuning'i nerede buldunuz?
Üç yıldır takip ediyorum. Hep burada olmayı hayal etmiştim. Bu, yani bu benim bir hayalimdi. İlk duyduğumda eşim, çevrem, arkadaşlarım ne alaka falan dedi. Ee, normal binek arabamı sattım. Bunu aldım. Ee, <laughs> evet yani biraz tuhaf karşıladılar ama bu benim hayalimdi.
O insanlara böyle not alsaydın keşke. Bittikten sonra onlara tek tek WhatsApp'tan resim atarsın.
Burada olmak hayalimdi. Bundan sonrasını hiç düşünmüyorum. Buraya gelebilene kadar zordu. Bundan sonrası benim için çok kolay artık.
Mustafa'yı tanıdıktan sonra diyorsun.
Mustafa zaten kardeşim, ona tamamen güveniyorum.
Aynen öyle.
Ee, işte bundan sonra güzel günler olacak. Alacağız, edeceğiz.
Evet. İki tane de bak orada neler var. Bak pırlanta gibi iki tane genç var.
Abi biz her şeyi Mustafa abiye bıraktık.
Arabayı, arabayı, arabayı sabahları benim gibi sabah kalkacaklar. dokuzda kaçıracaklar.
<laughs> Yok abi.
Ben, ben öyle büyüdüm.
Onu on beş yaşındayken yapıyorlardı.
Yapıyorlar mı ya?
beş sene önce yapıyorlardı artık.
Değil mi? Herkes aynı öyle.
Tabii canım.
Evet, L iki yüz projesine şimdi başlıyoruz. Güzel jant, renk, hepsi hazır.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olasın.
Buzdolabı. Ne yapıyorsun kanki?
İyi ya. Nurgaz bölümümüzü düzelttim de. Sen ne yapıyorsun?
İyi, L iki yüzde ne durumdayız? Yanına geldim.
L iki yüze mi?
Evet.
Gel bakalım. Gel. Hayati abi.
Duruşa baksana.
Hayati abi biliyorsun. Açılışını yaptık. Bugün galiba üç ya da dördüncü günü arabayı yükselttik. Aracın altında otuz beş, on iki buçuk, yirmi iki jant lastiğimizi taktık. Şu anda aracımız tüm parçaları söküldü. Araca far da yapacağız çünkü. Şimdi kapı kolları, burada bir vuruğu var. Şurası bir düzeltilecek. Düzeltildikten sonra dodiklerini söküyoruz. Kaplıyoruz, sonra doldurmaya devam ediyoruz. Araca yükseltme ne yaptık? Söyleyeyim sana, sekiz santim kupa yaptık. sekiz santim get yaptık. Makas küpeleri, amortisör uzatmaları, bir de önde salıncakları Prokans. Prokans kullanıyoruz. Başka kullanmıyoruz zaten. Bu şekilde aracımız gayet yüksek, gayet dolu bir araba oldu. Arabaya zaten jant lastik geldiği anda biliyorsun ya Barış, arabanın kaderi değişiyor.
Farları nasıl yapacaksın?
Farlarda mercek koyacağız. Farları komple açacağız. İçlerini mercek koyacağız. Güzel bir çalışma olacak.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Şimdi biliyorsun bu aracın sahiplerini tanıdın sen de.
Evet, çok güzel insanlar.
Allah var etsin, muazzam insanlar. O kadar Hayati abi, eşi, çocukları, zaten ikizleri. Çok iyi insanlar. Hayati abi dayanamadı.
Bugün geldi.
Birkaç, aynen bugün geldi. Bir arabayı gördü. Ama yengem çok arabayı görmemiş.
Ona sürpriz olacak.
Şimdi çocuklar askere gidecekti, çocukları, kardeşlerimiz. Onlar şimdi bir e, erteleme durumları vardı. Ben de biraz çok acele ettim, sıkıştım. Geldi bana o rahatlığı verdi Hayati abi. Dedi ki Mustafa'cığım acele etme birader. Ben dedi çocuklarla konuştum. Çocuklar askerliğini erteleyecek.
Ben de dedim ki abi tamamdır. Şimdi Barış'ım biliyorsun otuz yedi on üç buçuk yirmi iki jant lastiğimizi taktık. Aracımızı yükselttik. Safari dodiklerimizi, kapı kaplamalarımızı, basamağımız, bütün detaylarımız piyano bilek. Aracımızın macunluk işleri çoktu. Araca komple kaplamadan önce macun gerekti. Macun işlemleri yaptık. Çadır rol barımız.
Buna da mı koyacaksın port bagaj?
Buna normal bildiğin yani bizim otomobillerde normal binek araçlarda kullandığımız bagajı koyacağım. Sadece aksesuar o da. Yani araçta güzel görünsün diye. Detaylarımız çok olacak. Stoplarımız bu şekilde kalmayacak. Buna güzel bir folyomuz var. O folyodan uygulayacağım. Stop çerçevemiz olacak. E, çeki demirimiz, arka tamponumuz, arka kapağımız. E, bunlar yapıldı. Aracımızın gel şöyle göstereyim.
Farları çok güzel olmuş ya.
Efsane.
Gene içini sökmüşsün kanki.
Kankacığım tavanımız biliyorsun çok kötüydü. Beyazdı. Tavanımızı söktük. Alkantre şu anda kaplıyoruz. Koltuk kılıflarımızı söküyoruz. Eski orijinal koltuk kılıfları kalacak. Yani bu arabaya kırmızı detaylar vereceğim. Belki yengemin ismini şu kenara bir yazarım. O kadar bekledi yani, o kadar olsun. Güzel bir skubumuz var. Şu anda yok boyada. Yani skubumuz olacak. Farlarımızı zaten bilmem biliyor muydun, eski halini çekmiştim, doğru mu?
Evet evet çok kötüydü.
Komple içine siyah karartma yaptık. Mercek yaptık. Amerikan Park. Kankacığım bunlar bizenon. Hareketli, hem uzunu hem kısası içinde. Şimdi buraya bir tane panjur içi çakar. Tam panjur içi çakar diyoruz ama tamponun içine buraya koyacağım. Bir tane korna koyacağız. Kaputlara kaput mandalı çakarlı. Mumizörümüz listemizde yoktu. Onu ekleyeceğim. Yani Hayati abi sağ olsun ya. Bana dedi ki artık sormuyorum dedi. Ne istiyorsan yap dedi. Allah razı olsun. Senden de burada özür dilerim. Sana L iki yüz aldırtmadım. Eski araban Navara'ndı yani. Hadi sana da özür dileyim burada. L iki yüz aldırtmadım sana ama bir dahaki arabanı da böyle yapacağız yani. Hadi söz. Barış, aracımızın finaline az kaldı. Gayet hızlı ilerliyoruz. Bundan sonra seni muhtemelen inşallah İslam abi Kıbrıs'tan gelirse onunla sahile göndereceğim.
Evet arkadaşlar, Mitsubishi'miz bitti. Hayat abiyle Nilgün Hanım geldi. Ama e, çocuklar da gelecekti. Çocuklar askere gittiği için onlar gelemiyor. Buradan onlara selam olsun. İnşallah hayırlısıyla tezkere alıp onlar da bu güzel arabaya binecekler. Şimdi içerideler. Biraz sonra buraya gelecekler. Teslimatını yapacağız. Mustafa gelsene sen de. Gel. Nilgün Hanım çünkü çok şey ya, ben şimdi Nilgün Hanım'ı fazla da tanımıyorum.
Bir tane video var, seyrettin mi kanka? Adam böyle vuruyor herkese, bir tanesi uçan tekme atıyor gerdeğe girerken.
yetmiş yetmiş kilodan dayak yiyor, ne istedin?
Adam uçuyor çocukla beraber oğlum.
Açık.
Mikrofona çek. Evet. Abi hoş geldin. Merhaba. Abi hoş geldin.
Merhaba.
Heyecanlı mısın?
Çok çok kötüyüm.
Biz biz de çok heyecanlıyız.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Acaba nasıl tepki vereceksin?
Allah ya.
Bir araba yaptık, güzel bir araba.
Üç yıldır bekliyordum.
Buradan
Yani bütün videolarınızı tek tek ya. En ince ayrıntısına kadar.
Evet. Yani dün gece
O izledi.
sağ ol.
dahil
O izledi.
Allah razı olsun.
mesela e, sürekli takip ediyorum. Şimdi mi?
Hatta ben böyle sessizce söyleyebilirim. Arabanın üstü örtülü.
Nilgün abla, örtümüz arabanı zor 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 yani.
Zor örttü yani.
Zor örttü yani.
E, örtü yetmedi.
O kadar.
Şimdi bir örtü biraz daha büyüteceğiz.
Tüylerim diken diken oldu. Bu araba
Ömer hazır.
Açalım mı?
benim mi şimdi?
Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım.
Bayılma sakın.
Ömer açalım. <laughs> Dünyada ses yok.
Sağ ol. Abla ne demek? Allah razı olsun.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Sağ olasın. Hayırlı olsun.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
İstediğin gibi. Bak burada ne yazıyor?
Vay vay vay.
Çok teşekkür ederim ya. Getirdiğiniz araba o, bu mu gerçekten?
Abi o bu mu ya?
Ne? Şaka değil mi?
Evrim geçirmiş evrim.
Tamam ya, o öbür, kendi arabalarını getirelim.
Yani yeni bir araba falan almadım değil mi?
Plakaları yanlış taktık. <laughs> Diğer arabayı alalım.
O araba bu araba işte. Abi yapıyorlar işte Aksoy ya.
Çok şaşkınım ya. Evet, gerçekten çok şaşkınım.
Ne yapacağım?
Allah hayırlı olsun. Çok güzel bir araç oldu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz ya.
Diyecek bir şey bulamıyorum şu an, gerçekten nutum tutuldu.
Senin ismini buraya yazdık ama diğer tarafa da Hayati abimizi unutmadık yani.
Öyle.
<laughs> Oraya da onun ismini yazdık.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler ya.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olasın.
Şu an e, iyi ki buradayım. İyi ki üç yıldır buranın hayalini kurmuşum. Çok doğru bir karar vermişim.
Hayallerinizin peşinden koşmak istiyorsanız Aksoy. Tek adres.
Barış, Barış biz konuşturtmuyoruz yani abi.
Vallahi bir şey söylemedik ya.
Hani kalbinden geçerek söylüyor yani.
Yo yo vallahi içimden ne geçiyorsa abi yok.
Biz hiçbir şey söylemedik Hayati abi.
Ben sustum bekledim zaten.
İçimizden ne geçiyorsa bir, bir gerçekler abi böyle.
Sormadım bile.
Allah razı olsun.
Türkiye'de tek.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
Taklitler aslını yaşatırmış Mustafa abi.
Nasıl kapatıyorduk Hayat abi, sen biliyorsun.
Dur. Nilgün abla sen söyle.
O
Nasıl kapanış? Kapanış?
Nilgün abla biliyordur, o izledi, o biliyor, takip ediyor sürekli. Ona sorduğu zaman bilecek.
Tamam.
Hayat abi.
Aksoy'da kalın da nasıl olur bir dakika dur. Heyecanlandım çok ya.
Kendinin olunca oradan hani televizyon başından konuşuyoruz ya.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Burada çok zor oluyormuş konuşmak.
Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.